Marcher, marcher sur les chemins de roses. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes, redessiner l'univers.
Bu gezegen kocaman bir mangaldan başka bir şey değil.
Bir şehir. Yani siz gökte yaşıyorsunuz.
Ama o geldiğinde hepimiz hemen gitmek zorunda kaldık.
O diye bahsettiğin kim?
Her şeyin başından beri ateş kuşu gezegenimizi korudu. O tacın koruyucusuydu. Ta ki kardeşim Huang akla gelmeyeni yapana kadar.
Gözlerini indir. Ben kralım.
Eğer o senin kardeşinse sen...
Prenses Feng.
Kral olmanın yararı ne? Eğer kül tepelerine hükümdarlık ediyorsan...
Bana ne oldu bilmiyorum. Üzgünüm.
Sadece ateş kuşu gelecekteki hükümdarı seçebilir.
E bir kuşun karar vermesine izin vermek akıllıca mı? Şimdi hükmetmek için sıra sende.
Gezegendeki hayatı geri getirmek üzereydik. Ama bunu yapmak için ilk önce ateş kuşunun saklandığı yeri bulmamız gerekiyordu. Böylece ona tacı geri verebilecektik.
Ne arıyorsun küçük prens?
Dördümüzü birden taşıyacak bir şey... Tamam, işte buldum.
Bir sandal mı? Ama ama bütün gezegende tek bir damla su bile yok ki.
Evet, biliyorum Tilki. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Mükemmel. Küçük bir bulut işimize yarar.
S- Sen ciddi misin ha? Ama nasıl?
Onu bir yelken gibi kullanacağız. Ha?
Aa, aa,
Hadi gidelim. Herkes binsin.
Aa! <laughs> Evet, şu eski sandala bir bak. <laughs>
İyi yolculuklar.
Hoşça kal Shinjo. Ve merak etme, gezegeninizi kurtaracağız.
Ana yelkeni çekin.
Ama gerçekten bu ateş kuşunu nerede bulacağımızı bilmiyoruz ya da bir tavuk gibi kızarmadan ona nasıl yaklaşacağımızı. Bu arada kimsenin gerçek bir planı var mı?
Ateş kuşunu nerede bulabileceğimizi bilmelisin. Çünkü tacı ondan sen çaldın.
Ateş kuşunun benim yerime seni seçme ihtimali beni çileden çıkardı. Sen çok kitap okudun. Müzik ve resim üzerine çalıştın. Ben, ben sadece bir savaşçıyım.
Gerçek bir savaşçı, bilgisiz bir kuşun kararlarına boyun eğmez.
Kim var orada? Ortaya çık.
Söyle bana, gerçek bir savaşçı öne çıkıp tacını istemez miydi? Bu durumda senin baban ne yapardı acaba?
Kuralları çiğnemezdi.
Kurallar mı? Yapma. Prens Huang, kuralların zayıflar için olduğunu bilmen gerekiyor. Güçlüler istediklerini yaparlar. Eğer tacı istiyorsan al onu. Eğer istemiyorsan hükümdarlık kardeşine geçer. İsteğin bu mu?
Ama kimse ateş kuşunun nerede olduğunu bilmiyor.
Aa, ben nerede olduğunu biliyorum ve seni oraya götürebilirim eğer istersen.
Beni oraya götürmelisin.
İsteğiniz benim için emirdir kralım.
Nerede olduğumu bilmiyordum ya da nasıl geldiğimi. Sadece büyük bir dağın tepesindeydim. Ve sonra tam da güneş batmaya başlamışken ateş kuşu ortaya çıktı. Bir taşın üstüne kondu ve dondu. Bir heykele dönüştü. Aynı babamın bize anlattığı hikayelerdeki gibi oldu. Tamamen savunmasızdı. Tek yapmam gereken tacı almaktı.
Düşünmüyordun, her zamanki gibi.
Kardeşine bu kadar yüklenme. Yılan çok ikna edici olabilir.
Hı?
Yakında hava kararacak ve onu bulmak için koca bir gecemiz var. Ama söz konusu dağlar olunca çok fazla ihtimal var.
Puf puf, yelken açalım.
Bir saniye dur. Şimdi hatırladım. Eski bir efsane şöyle der. Ateş kuşu alacakaranlıkta ortadan kaybolur. Tam güneşin battığı yerde.
Ve güneş batıdan batar. Batıda hepsinden daha büyük bir dağ var mı?
Ee,
Evet, Izu Dağı.
Öyleyse ateş kuşunu bulacağımız yer orası. Sıkı tutunun.
Soru. Bu sana da fazla kolay gelmedi mi?
Sıkı tutunun. Kara gölgeler buradaysa doğru yöne gidiyoruz demektir. Sıkı tutunun, daha da zorlaşacak. Ha? Ha?
Ah, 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 kafam!
Rüzgar bizi dümdüz itiyor. Durmak ya da dönmek imkansız.
Sen bizi sabit tut. Ben hallederim.
Tamam.
Dikkat et küçük prens. Ona güvenilmez.
Bunu hiç sevmiyorum.
Ah!
Ah,
Ah!
Hmm. Sevgili gülüm, neredesin?
Bir şey mi kaybettin?
Ha?
Devamlı benim peşimden koşarak sadece asteroidinden daha da uzaklaşıyorsun ve sevgili gülünden. Umarım dönüş için çakıl taşlarından iz bırakmışsındır.
Ya sen? Neden her gittiğin yerde yıkıntılardan bir iz bırakıyorsun? Benim gezegenim tam burada, kalbimde. Ve bir gün geri gideceğim.
E belki ama bu çok uzun zamanını alabilir. Oysa ki ben seni hemen evine götürebilirim. Bu ikisini kaderleriyle baş başa bırak. Aile problemlerini kendileri çözsün.
Zamanını boşa harcıyorsun yılan. Tacı ateş kuşuna geri götürüyoruz. Ve bu gezegen küllerinden doğacak.
Aa, hayatını bu kadar zorlaştırman çok eğlenceli küçük prens.
Hayır, hayatımı zorlaştıran sensin.
<laughs>
İzuda. Hey, uyanın. Geldik.
Ha?
Ha?
Ah.
Heh, şuraya bak. Dağın tam tepesinde. Bu kuş gerçekten muhteşem.
Aa.
Ne kadar sakin görünüyor.
Evet, onun bu halini tercih ederim.
Prenses Feng, tacı hazırladınız mı?
Bir kuşun karar vermesine izin vermek akıllıca mı? Şimdi hükmetmek için sıra sende.
Prenses?
Aa, evet. Evet, e, tabii ki.
Prens Hoang, tacı geri götürmek ister misin?
Kesinlikle olmaz. Açıkça söyledim. Ona hiç güvenmiyorum.
Ama hepimizin hayatını kurtardı. Bunun için biraz güveni hak etmiyor mu?
Bu tacı ben taşıdım ve ben geri vereceğim.
Hmm.
Neden bekliyorsun? <laughs>
Hayır, yapma prenses.
Hükmetme sırası bende. Bu taç bana ait. Bu benim kaderim. Kraliçe olacağım.
Hayır.
Gördünüz mü? Ateş kuşu artık kızgın değil. Çünkü bu tacı gerçekten hak eden kişi benim.
Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Feng!
Ah! Ama anlamıyorum. Kuşun nesi var? Seni seçmediğine göre tacın varisi ben olmalıyım.
Korkarım ateş kuşu seninle aynı fikirde değil.
Aa, kuyruğum! Çabuk, sandala ihtiyacımız var.
Hayır tilki, gökyüzünde bizi hemen yakalar. Daha iyi bir fikrim var.
Ha?
Hı?
Ha? Küçük prens, dikkat et!
Acele edin. Sanırım bunu atlattık.
Ah.
Şansımız varmış. Yeniden karaya ayak basmak güzel.
Yardımın için teşekkür ederim arkadaşım. Görüşmek üzere.
Ama anlamıyorum. Ateş kuşu çok kızdı. Tacı kim giyerse giysin durmayacak.
Sonuçta sen de benden farklı değilsin.
Ben senin gibi değilim.
Lütfen tartışmayı keser misiniz? Yılanın istediği şey de tam olarak bu. Bunu neden anlamıyorsunuz? Çok az kaldı. Kesinlikle doğru yoldayız.
Çok üzgünüm Huang. Ne yapacağım?
Tacı çıkarmakla başlayabilirsin. Güçten vazgeçmek o kadar kolay değil, değil mi?
Seni bu kadar çabuk yargıladığım için beni affet.
Sen de seni kuleye kapattığım için beni affet.
Aa,
Tamam, gitmemiz gerekiyor.
sırada ne var? Uçan bir yolcu gemisi mi?
Daha iyisi.
Ah, kocaman bir şemsiye mi? Yağmur mu bekliyorsun? Hey, gerçekten bununla ne yapacağız?
Yolculuk, hadi gidelim. Tilki, kolumu atla lütfen ve sıkı tutunduğundan da emin ol.
Ama ama nasıl uçacağını bile bilmiyorum.
Hiçbir şey merak etme tilki. Sadece sıkı tutun ve gerisini rüzgara bırak. Yukarı çıkıyoruz. Tamam. Ha, dikkat edin.
Uçmaktan çok sıkıldım.
Bakın işte orada. Gök şehrini gördüm. Ah, hayır.
Neredeyse bir gündür yoktunuz. Umarım bir sorun yoktur.
Ateş kuşu!
Alarmı çalıştırın, çabuk! Bu sefer çok sinirli. Tam zamanında geldiniz.
Kaçın! Kaçın! Acele et! Kaç!
Kaçın!
Hadi kurtulalım!
Bu kadar yeter. Öyle ya da böyle dünyamızdan kalan ne varsa bu kuşun onu yok etmesini önlemeliyiz.
Her zamanki gibi düşünmeden aceleyle hareket ediyorsun. Bu olaylardan hiç ders çıkarmadın mı?
Beni rahat bırak. Daha iyi bir çözümün var mı?
İşte yine başlıyoruz ve hep bir kız kardeşim olmasını istediğimi düşündüm de.
Juan bekle. Krallığımızı kurtarabilmemiz gerekiyor. Beraber. Tilki, Shinjo, gidip yağmur havuzlarındaki suyla yangını söndürün. Biz de gidip kuşa yaklaşalım. Böylece ona tacını geri verebiliriz.
Gidip yangını mı söndüreyim? Tabii hepsi bu mu yani?
Hadi gidelim.
Hiç okum kalmadı. Mahvolduk.
Olamaz, bakın.
Keşke yağmur yağsa. Hemen.
Yağmur yağdırmanın bir yolu var mı?
Bulutları gıdıklayabiliriz.
Ha? Ha?
Yine mi koyun? Bu küçük prensin işi olmalı. Bu çocuğun bazen çok tuhaf fikirleri olabiliyor. Buna inanamıyorum. Gerçekten işe yaradı.
Yaşasın!
Yaşasın!
Kurtulduk!
Kurtulduk! Yaşasın!
Prenses Bey!
Yaşasın! Küçük prens yaşasın!
Kurtulduk! Yaşasın Küçük Prens!
Yaşasın!
Yaşasın! Kurtulduk!
Ben bu kadar güçlü değilim.
Bunu ben de yapamam.
Belki beraber yaparsınız.
Ha?
Merak etme benim güzel kuşum. Tek yapmak istedikleri tacı geri vermek. Bundan sonra güç için savaşacaklarını sanmıyorum.
Tacı vermeyin.
Ha?
Ha?
Kimi seçeceğini hala bilmiyorsunuz. Bu son şansınız.
Ah, sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum ve ateş kuşuna.
Okuduğum kitaplardan çok şey öğrenmiş olabilirim ama kardeşimdeki güce ve cesarete sahip biri değilim.
Ve ben iyi bir savaşçı olabilirim ama kız kardeşimin bilgisi ve sabrı bende yok. İkimiz de tacı hak etmedik. Ha?
<laughs> Neden devamlı kendinizi kıyaslıyorsunuz ki? İkinizin birbirinizi tamamladığı ortada. Eğer bu gezegen ikinize birden ihtiyaç duyuyorsa...
E sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun yoksa?
Evet öyle. Tartışma yok. Burayı birlikte yöneteceğiz. Bak, çok muhteşem değil mi? Ateş kuşu bize onayını verdi.
Yaşasın kral!
Yaşasın kral!
Yaşasın!
Yaşasın kraliçe!
Yaşasın kral!
Yahşi, o kuş alerjimi tetikledi. Ama yeniden görüşeceğiz küçük prens. Evet, yeniden görüşeceğiz.
Sana nasıl teşekkür edebilirim küçük prens? Dünyamızı kurtardın.
Ve birbirimize duyduğumuz sevgiyi.
Ne hoş. Bunu tahmin etmezdim ama onları özleyeceğim.
Yılanı ancak birbirimize yardım ederek yenebilirdik ve biz de bunu yaptık. Ben teşekkür ederim. Sizi unutmayacağım.
Al bakalım Shinjo, sen üzerine düşeni yaptın.
İstersen sen de kalabilir. Taş kırma işini bırakıyorum. Tavuk beslemeye karar verdim. Kendi kümesimde.
Gerçekten mi? Aa, bu gerçekten çok ilginç değil mi? Bu kümes tam olarak nerede olacak acaba?
Gitme zamanı tilki.
Gitmem gerekiyor.
Yılan çoktan başka bir gezegene doğru yola çıkmıştır. Hoşça kalın arkadaşlarım.
Hoşça kal Prens.
Hepiniz hoşça kalın.
Yolculuğumuz devam ediyor. Ve bir sonraki macera beni senden daha uzaklara götürecek sevgili gülüm. Ama senin orada bir yerde olduğunu biliyorum. Geceleri yıldızları dinlerken neredeyse gülüşünü duyabiliyorum.
Geceleri yıldızları dinlerken neredeyse gülüşünü duyabiliyorum. Umarım yakında görüşürüz. O zamana kadar mutlu ol. Seni bekleyeceğim, benim küçük prensim.